Yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız ve çok kıymetli ağabeyimiz Sadi Durmaz Beyefendi'ye de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Çünkü bizim için çok kıymetli bir ev sahipliği. 6 ilimiz burada. Zannedersem Niğde, Nevşehir, Aksaray, Malatya ve Elazığ illerimizi ağırlıyoruz. Hepinize tekraren hoş geldiniz diyorum. Burada mutlaka çok faydalı olacağını düşündüğüm istişareler gerçekleştirilecektir. Allah hepinizin yolunu bahtını ayrı ayrı açık etsin. Bizim de üzerimize düşen bir şey olursa her zaman buradayız diyorum. Tekrar Sadi Başkanıma Kayseri'yi merkez seçtiği için ve sizlerle bizleri kucaklaştırdığı için teşekkür ediyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Bölücü terör örgütünün ülkemizin ve milletimizin gündeminden tamamen çıkarılmasına yönelik stratejik bir adımdır. Yaşanan gelişmeler kapsamında söylemek istediğimiz şudur. Terörle veya teröristle müzakere, münazara veya mütareke yoktur. Yeni bir çözüm veya açılım süreci kesinlikle söz konusu değildir. Terörle mücadele askeri ve hukuki alanda sürmektedir ve son terörist yok edilinceye kadar da devam edecektir. Uzatılan el, atılan adım, tabiri caizse köprüden önceki son çıkıştır. Bilge liderimiz 1000 yıllık kardeşliğin korunması adına Türk milletinin en büyük şansıdır ve tarihin üzerine yüklediği sorumluluğu yerine getirmektedir. Terör örgütüne silah bırakıp teslim olmaktan ve emperyalistlerin taşeronu olan yapılarını lağvetmekten başka çare yoktur. Eğer silahlar gömülmezse silahı tutanlar mutlak surette gömülecektir. Muhterem dava arkadaşlarım, yeni yüzyılda artık üzerimize oynanan oyunların farkında olarak milli kenetlenmenin sağlandığı, birlik ve beraberlik ikliminin hakim olduğu bir Türkiye'yi inşa etmeliyiz. Bu anlamda dün PKK'nın siyasi uzantılarıyla ittifak yapanların, milletten gizli saklı kapalı kapılar ardında buluşup Türksüz bir anayasa taslağı hazırlayanların, gizli protokollerle seçim satanların, burası Kürdistan diyene ağızlarını açmayanların, şehit yakınına küfredeni milletvekili yapanların, HDP'lilerin bizim oylarımızla o koltuklarda oturuyorsunuz sözüne cevap veremeyenlerin bugün bir anda milliyetçi kesilmeleri, milliyetçilik adına ahkam kesmeleri tribüne oynamaktan başka bir şey değildir.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin milliyetçilik anlayışını, liderimizin milliyetçiliğini tartışmak, sorgulamak, başta söz konusu mankurtlar olmak üzere hiç kimsenin haddi değildir. Herkes haddini hududunu bilmeli, ağzından çıkan lafa dikkat etmelidir. Sayın Genel Başkanımızın aldığı inisiyatif, attığı adım ve uzattığı el, etnik ve mezhebi hiçbir ayrışmaya zemin oluşturmadan, milletimizin arasına nifak sokulan, kardeşlik bağlarına mayın döşenen her bir alanı temizlemek için tarihi fırsat olarak değerlendirilmelidir. Temelinde 1000 yıllık kardeşlik hukukuna dayanan, bir arada yaşama iradesi ve arzusu olan söz konusu tarihi adımı istismar etmek isteyenler, bu milletin birliğine, beraberliğine kasteden provokatörlerdir. Bu nedenle diyoruz ki, gelin Türkiye üzerine oynanan oyunların bir parçası olmayın. Uzatılan el ve iyi niyetimiz suistimal edilirse, tarih hükmünü icra edecek, iyileşme göstermeyen bu kanser hücresi bünyeden ebediyen temizlenmek için sökülüp atılacaktır. Başka yol yoktur, başka çare kalmamıştır.